Şükretmek Hayatımızı Nasıl Dönüştürür? Bu kitap Sesli Kitaplar Dergisi ekibi tarafından yazıldı. Hayat çoğu zaman sandığımızdan çok daha basit bir prensiple işler, odaklandığın şey büyür. İnsan sürekli eksiklerine, korkularına ve elinden kaçıp gidenlere bakarsa, zihni de kalbi de yavaşça daralır. Umut söner, motivasyon düşer, hayatın tadı solar. Fakat odak noktası değiştiğinde, yani insan sahip olduklarını fark etmeye başladığında, aynı yaşam bambaşka bir anlam kazanır. Şükretmek, dışarıdaki dünyayı değil, bakış açını değiştirir. Ve bakış açın değiştiğinde, realiten de değişmeye başlar. Şükür, sadece güzel sözler söylemek ya da kendini kandırmak değildir. Hayatın ağırlığına rağmen dimdik durabilme disiplinidir. Zor günlerde bile değer yaratabilme gücüdür. Bu kitap sana kolay bir mutluluk masalı sunmuyor, tam tersine içsel dönüşümün hem en gerçek hem en etkili yolunu gösteriyor. Çünkü insan şükretmeyi öğrendiğinde önce zihni berraklaşır, sonra kalbi güçlenir, sonunda ise hayatının ritmi değişir. Bu satırları okurken büyük ihtimalle içinden bir ses, benim hayatım gerçekten bu kadar değişebilir mi diye soruyor. Evet, değişebilir. Ama bunun için önce kendine şunu itiraf etmelisin, bugüne kadar fark etmeden birçok şeyi küçümsedin, görmezden geldin veya hafife aldın. Şükür, işte bu kör noktaları aydınlatır. Daha önce göremediğin imkanları görünür kılar. İçindeki potansiyeli uyandırır ve seni harekete geçirir. Bu kitap, sana şikayet etmeyi değil, yön değiştirmeyi, bahane üretmeyi değil, bilinçli bir zihni inşa etmeyi öğretecek. Her bölümde kendi hayatının mimarı olman için gerekli olan içsel gücü adım adım keşfedeceksin. Bölüm 1. Minnettarlıkla başlamak, hayatın kapılarını açmak. Hayatın karmaşası içinde kaybolduğumuzda, çoğu zaman sahip olduklarımızı fark etmeyi unuturuz. Günlük koşuşturmaca, stres ve beklentiler bizi hep daha fazlasını istemeye iter. Daha büyük başarılar, daha yüksek gelir, daha gösterişli bir yaşam. Ama işin gerçeği, mutluluğun ve tatminin kapısı, sahip olduklarımıza değer vermekten geçer. Minnettarlık sadece bir duygu değil, hayatın ritmini değiştiren bir güçtür. Her günün başlangıcında minnettarlıkla başlamak, zihnimizin ve ruhunuzun kapılarını açar.
Minnettarlık, basit bir farkındalıkla başlar. Elimizdeki küçük şeyleri fark etmek, bir fincan sıcak kahve, sabahın sessizliği, sevdiklerinizin varlığı. Bunlar gözden kaçabilir ama hayatın gerçek değerini belirleyen unsurlardır. Minnettarlıkla başlamak, düşünce biçiminizi değiştirmeye ilk adımdır. Beynimiz doğal olarak olumsuzluklara odaklanır. Eksikleri, hataları, kayıpları büyütür. Ama minnettarlık pratikleri, beynin bu otomatik olumsuz odaklanma döngüsünü kırar ve sizi pozitif bir bakış açısına taşır. Her sabah, uyandığınızda üç şey için şükretmeyi alışkanlık haline getirin. Bunlar büyük şeyler olmak zorunda değil. Sağlıklı bir beden, temiz hava veya sadece bir gün daha yaşama şansı. Bu küçük ama güçlü alışkanlık, zihnimizde olumlu bir temel oluşturur. Minnettarlıkla başlayan bir gün, stres ve kaygıyı azaltır, enerjinizi yükseltir ve yaratıcı düşüncelerinizi harekete geçirir. Gün boyunca karşılaştığınız zorluklara minnettarlıkla başlamak size direnç kazandırır. Sadece sorunlara odaklanmak yerine çözüm yollarını görmek için zihninizi açar. Minnettarlık bir bakış açısıdır. Hayatta her zaman her şey yolunda gitmez. Planlar değişir, insanlar hayal kırıklığı yaratabilir, işler istediğiniz gibi olmayabilir. Ama minnettarlık, olumsuzlukların ortasında bile değer bulmayı öğretir. Bir kayıp yaşadığınızda, yaşadığınız deneyimi, öğrendiğiniz dersleri, çevrenizdeki destekleyen insanları fark etmek minnettarlıkla mümkündür. Sizi pasif bir kabul durumuna değil, aktif bir güç ve farkındalık haline taşır. Minnettarlık, hayatın size sunduğu her anı bir fırsat olarak görmenizi sağlar. Minnettarlık pratiği, yalnızca zihinsel bir egzersiz değil, aynı zamanda duygusal bir güçtür. Araştırmalar, minnettarlık duygusunun ruh sağlığı üzerinde derin etkiler yarattığını gösteriyor. Daha mutlu, daha sabırlı ve daha odaklanmış insanlar, düzenli olarak minnettarlık pratiği yapanlardır. Bu insanlar, karşılaştıkları zorluklara rağmen hayattan keyif almayı bilirler. Minnettarlık, sadece bir duygu değil, yaşam kalitenizi artıran bir yaşam tarzıdır.
Minnettarlıkla başlamak, ilişkilerinizi de dönüştürür. İnsanlar, kendilerini değerli hissettiklerinde daha olumlu ve açık olurlar. Şükretmek, sevdiklerinize değer verdiğinizi göstermek demektir. Basit bir teşekkür, bir jest, bir farkındalık anı ilişkilerinizde derin bağlar oluşturur. Minnettarlık, sizi hem bireysel hem de toplumsal olarak güçlendirir. İnsanlar, minnettarlık duygusunu hissettiklerinde hem kendilerini hem çevrelerini iyileştirme kapasitesine sahip olurlar. Minnettarlığın gücü, alışkanlıklarla çoğalır. Günlük olarak bir minnettarlık günlüğü tutmak, zihnimizi olumlu örüntülerle doldurur. Her gün en az 3 şey için şükretmek, beynimizin odak noktasını değiştiren güçlü bir pratiktir. Sadece ruh halinizi değil, yaşam deneyimlerinizi de dönüştürür. Zorlukların ortasında bile sahip olduklarınızı fark etmek size güç ve motivasyon verir. Minnettarlık, başarıyı da etkiler. Başarıya ulaşan insanlar, sahip olduklarına odaklanır ve küçük adımları kutlar. Büyük hedefler göz korkutucu olabilir ama her küçük başarı, minnettarlıkla fark edildiğinde motivasyonu artırır ve ilerlemeyi hızlandırır. Minnettarlık, hem bireysel hem profesyonel hayatınızı güçlendirir. Hayatın her alanında minnettarlıkla başlamak sizi bir adım öne taşır. Hayatın kapılarını açmak büyük bir değişim gerektirmez. Sadece zihninizin de kalbinizin kapılarını açmak yeterlidir. Minnettarlıkla başlamak, her sabah yeni bir fırsat olarak görmenizi sağlar. Her günün başlangıcında şükretmek, yaşamın güzelliklerini fark etmenizi kolaylaştırır. Yaşam enerjinizi artırır, stresten arındırır ve sizi daha üretken ve yaratıcı yapar. Minnettarlıkla başlamak bir seçimdir. Kimse sizi minnettarlık yoluna zorlayamaz. Ama bir kez bu alışkanlığı benimseyince, hayatınızın tüm alanlarında etkisini görürsünüz. Kendinize ve çevrenize daha fazla değer verir, daha olumlu bir bakış açısı geliştirir ve her günün tadını çıkarırsınız. Minnettarlık, hayata açılan bir anahtardır. Bu anahtarı kullanmak sizin elinizdedir. Eğer buraya kadar olan video senin için faydalı olduysa ve benim daha fazla video üretmemi desteklemek istersen, Thanks butonu üzerinden bana maddi destek olabilirsin. Sizin bu küçük destekleriniz benim devam etmemi sağlıyor ve sizler için daha iyi içerikler hazırlamama yardımcı oluyor. Teşekkür ederim.
Bölüm 2. Küçük şeylerde mutluluğu bulmak. Hayatın büyük başarıları, büyük ödülleri ve büyük olayları kadar, küçük anların, basit deneyimlerin ve fark edilmeyen detayların içinde saklı olduğunu fark etmek, gerçek mutluluğun kapısını aralar. İnsanlar çoğu zaman büyük değişimler, büyük hediyeler veya büyük olaylar peşinde koşarken, günlük hayatın içinde var olan güzellikleri gözden kaçırırlar. Küçük şeylerde mutluluğu bulmak, hem ruhunuzu hem zihninizi güçlendirir ve yaşam kalitenizi ciddi şekilde artırır. Küçük şeylerde mutluluğu bulmak, farkındalıkla başlar. Günlük hayatın hızlı temposunda fark etmeden geçtiğimiz her an aslında birer mutluluk kaynağıdır. Sabah güneşinin ışığı, kuşların cıvıltısı, dost bir gülümseme, sıcak bir kahve, sevdiğiniz bir müzik parçası. Bunlar basit şeylerdir ama yaşamın zenginliğini hissetmek için yeterlidir. Bu küçük anlara dikkat etmek, ruhsal olarak sizi besler ve zihninizin olumlu bir odak geliştirmesini sağlar. Mutluluk, büyük beklentilere bağlı değildir. İnsan zihni genellikle daha fazlası yanılsamasına kapılır. Daha iyi bir iş, daha büyük bir ev, daha fazla para. Ama bu sürekli bir tatminsizlik yaratır. Küçük şeylerde mutluluğu keşfetmek, sizi bu döngüden çıkarır ve şimdiki anı yaşamanın değerini öğretir. Her gün küçük anların farkına varmak, hem zihinsel hem de duygusal olarak sizi güçlü kılar. Bir egzersiz olarak her gün 3 küçük mutluluk kaynağını yazabilirsiniz. Bunlar herhangi bir şey olabilir, sabah uyandığınızda hissettiğiniz huzur, komşunuzla paylaştığınız kısa bir sohbet, yürüyüş sırasında gördüğünüz güzel bir manzara. Bu basit egzersiz, zihninizi sürekli büyük hedefler yerine günlük yaşamın güzelliklerine odaklamaya alıştırır. Zamanla bu alışkanlık, yaşamdan aldığınız tatmini ve memnuniyeti katbekat artırır. Küçük mutlulukların değeri onları paylaşmakla da artar. Sevdiklerinizle yaşadığınız küçük anlar, kısa bir tebessüm, bir teşekkür, bir paylaşım hem sizin hem karşınızdakinin mutluluğunu artırır. İnsanlar küçük ama anlamlı etkileşimlerden büyük bir ruhsal güç alır. Küçük mutluluklar, ilişkileri güçlendirir, toplumsal bağları kuvvetlendirir ve sizi çevrenizde daha uyumlu bir hale getirir. Hayatta her şey planladığınız gibi gitmez. Beklenmedik sorunlar, kayıplar veya zorluklar olabilir. Ancak küçük mutlulukları fark etmek, bu anlarda bile güç sağlar.
Zorlukların ortasında bir dostun desteğini fark etmek, bir öğle yemeğinde kendinize ayırdığınız kısa bir zaman ya da basit bir başarı, ruhunuzu ayakta tutar ve motivasyonunuzu yükseltir. Küçük mutluluklar büyük direnci yaratır. Küçük mutlulukları günlük rutinin bir parçası haline getirmek mümkündür. Örneğin sabahları 5 dakika sessiz bir farkındalık meditasyonu yapmak, yürüyüş sırasında doğayı gözlemlemek veya gün sonunda yaşadığınız güzel anları hatırlamak, küçük mutlulukları fark etmenin yollarıdır. Bu alışkanlıklar hem stresi azaltır hem de hayatınıza anlam katar. Mutluluğu küçük şeylerde bulmak, başarı ve üretkenlik üzerinde de etkilidir. İnsan zihni, olumlu duygular içinde daha yaratıcı ve motive olur. Küçük mutluluklar, beyninizi pozitif enerji ile doldurur ve günlük işlerinizde daha etkili olmanızı sağlar. Küçük şeylerden aldığınız mutluluk, büyük hedeflerin peşinde koşarken sizi destekler ve enerjinizi dengeler. Hayatın küçük detaylarında mutluluğu fark etmek, sizi sürekli dışsal koşullara bağlı olmaktan çıkarır. Büyük olaylar olmadan da mutlu olmayı öğrenirsiniz. Bu da bağımsızlık ve içsel güç sağlar. Küçük anlardan gelen mutluluk, size içsel bir denge ve güven duygusu verir. Hayatın keyfini çıkarmak, sadece büyük başarılarla değil, küçük ama değerli anlarla mümkündür. Sonuç olarak, küçük şeylerde mutluluğu bulmak bir seçimdir. Bu seçim, farkındalık, gözlem ve günlük alışkanlıklarla güçlendirilir. Küçük anların değerini bilmek, ruhunuzu besler, zihninizi açar ve yaşam enerjinizi artırır. Hayatın tüm karmaşası içinde basit güzellikleri fark etmek, sizi hem daha huzurlu hem de daha motive bir insan yapar. Küçük mutluluklar, hayatın kapılarını açar ve sizi gerçek içsel tatmine taşır. Bölüm 4. İçsel gücü keşfetmek ve hayatınızı sahiplenmek. Hayatta kalıcı değişim sadece dışsal koşullara bağlı değildir. Gerçek güç içimizde saklıdır. İçsel gücü keşfetmek, kendi potansiyelinizi fark etmek ve hayatınızın sorumluluğunu tamamen üstlenmekle başlar. Her zorluk, her deneyim sizi daha güçlü ve daha kararlı bir insan yapma potansiyeline sahiptir. Bu gücü fark etmek, hayatınızı sahiplenmenin ilk adımıdır. İçsel gücü keşfetmek, kendinizi tanımakla başlar.
Güçlü yönlerinizi, tutkularınızı, değerlerinizi bilin. Kendinizi olduğunuz gibi kabul edin ve aynı zamanda sürekli olarak geliştirmek için çaba gösterin. Kendi değerinizin farkına varmak, başkalarının sizi şekillendirmesine veya hayatta pasif kalmanıza izin vermez. İçsel güç, sizin hayatınızın kaptanı olmanızı sağlar. Hayatınızı sahiplenmek, seçimlerinizin sorumluluğunu almak demektir. Başarıyı veya başarısızlığı başkalarına bağlamak yerine, kendi kararlarınızın ve eylemlerinizin farkında olun. Bu yaklaşım hem özgüveni artırır hem de sizi proaktif bir yaşam tarzına taşır. Olumsuzluklar karşısında pasif kalmak yerine harekete geçmek ve kendi enerjinizi yönlendirmek içsel gücünüzü açığa çıkarır. Günlük alışkanlıklar içsel gücü besler. Kendimize değerli zaman ayırın, hedeflerinizi netleştirin ve ilerlemenizi düzenli olarak değerlendirin. Disiplin ve kararlılık, içsel gücü somut eylemlere dönüştürmenin anahtarıdır. Küçük ama sürekli adımlar, büyük değişimleri getirir. İçsel gücü hissetmek, sadece büyük kararlar almakla değil, her gün bilinçli seçimler yapmakla mümkündür. İçsel güç, motivasyonu ve direnci besler. Hayatta her zaman engeller olacaktır ama içsel gücü yüksek insanlar, bu engelleri aşmak için gereken enerjiyi ve azmi bulur. Kendimize güvenmek, zorluklar karşısında cesur olmak ve ilerlemeye devam etmek, hayatınızı sahiplenmenin doğal bir sonucudur. Sonuç olarak, içsel gücü keşfetmek ve hayatınızı sahiplenmek, önceki 3 bölümde öğrendiğiniz minnettarlık, küçük mutlulukları fark etme ve olumsuzlukları pozitife dönüştürme becerilerini pekiştirir. Bu 4 adım bir araya geldiğinde, yaşamınızı tam anlamıyla dönüştürür, sizi daha motive, kararlı ve mutlu bir insan yapar. Hayatın kontrolünü elinize almak, kendi potansiyelinizi açığa çıkarmak ve her gün bilinçli bir şekilde ilerlemek sizin elinizdedir. Bölüm 3: Olumsuzlukları pozitif enerjiye dönüştürmek. Hayatta hiç kimse yalnızca pozitif deneyimler yaşamaz. Zorluklar, engeller, kayıplar ve hayal kırıklıkları hayatın doğal bir parçasıdır. Ancak bu olumsuzluklar sizin gelişiminizi durdurmak zorunda değildir. Tam tersine, olumsuzlukları pozitif enerjiye dönüştürmek sizi daha güçlü, daha dirençli ve daha bilinçli bir insan yapar. Hayatın zor anlarında bile enerjinizi kaybetmemek, bunu bilinçli bir seçim haline getirmek de mümkündür. Olumsuzlukları pozitif enerjiye dönüştürmek öncelikle farkındalıkla başlar.
Zor bir durumla karşılaştığınızda ilk refleks genellikle öfke, hayal kırıklığı veya korku ile tepki vermektir. Ancak bu tepkiler çoğu zaman problemi büyütür ve enerjinizi tüketir. Pozitif dönüşüm, durumu yargılamadan gözlemlemekle başlar. Sizi olumsuz hissettiren durumu tanıyın, kabul edin ama ona teslim olmayın. Bu farkındalık, değişimin temelidir. Pozitif enerjiye dönüştürme süreci, zihinsel yeniden çerçeveleme ile güçlenir. Her olumsuz deneyim, içinde bir ders ve fırsat barındırır. Başarısızlık olarak görünen bir durum, sizi daha dikkatli, daha bilgili ve daha hazırlıklı yapabilir. Hayal kırıklıkları, değerlerinizi ve önceliklerinizi gözden geçirmenizi sağlar. Olumsuzlukları birer öğrenme deneyimi olarak görmek, zihnimizi güçlendirir ve motivasyonunuzu artırır. Bu süreçte duygusal kontrol büyük bir rol oynar. Kendimizi olumsuz duygular içinde kaybetmek yerine nefes almak, durumu objektif bir şekilde analiz etmek ve çözüm yolları üretmek önemlidir. Duygusal enerji, eyleme dönüştürüldüğünde güçlü bir motivasyon kaynağı olur. Ki hayal kırıklığı veya korku, doğru yönlendirildiğinde yaratıcı çözümler ve pozitif sonuçlar doğurabilir. Olumsuzlukları pozitif enerjiye dönüştürmenin bir başka yolu, kendimize olumlu sorular sormaktır. Bu durum bana ne öğretiyor, bu deneyimden nasıl güçlenebilirim, bu olumsuzlukla başa çıkmak için hangi adımları atabilirim gibi sorular, zihninizin çözüm odaklı çalışmasını sağlar. Sorularınızın niteliği, deneyiminizi belirler. Olumsuz bir olay, aynı zamanda bir fırsat olabilir, bunu görmek sizin elinizdedir. Günlük hayatta küçük uygulamalarla bu dönüşümü destekleyebilirsiniz. Olumsuz bir durumla karşılaştığınızda en az 3 olumlu çıkarım bulmaya çalışın. Zihninizi olumsuz odaklanmadan uzaklaştırır ve sizi çözüm arayışa iter. Ayrıca, minnettarlık ve küçük mutluluklarla bu enerjiyi beslemek, olumsuz deneyimlerin sizi tüketmesini engeller. Olumsuzluğu pozitif enerjiye dönüştürmek, bir kas gibi çalışır, ne kadar çok uygularsanız o kadar güçlü hale gelir. Pozitif enerjiye dönüşüm, ilişkilerimizde de etkili olur.
Olumsuz durumlarda suçlama, öfke veya kin duygusu yerine empati ve anlayış geliştirmek hem sizi hem karşınızdakini güçlendirir. İnsanlar zor zamanlarda destek gördüklerinde hem kendilerini hem çevrelerini pozitif yönde etkilerler. Hem sosyal bağlarınızı kuvvetlendirir hem de ruhsal dayanıklılığınızı artırır. Olumsuzlukları pozitif enerjiye dönüştürmek, fiziksel ve zihinsel sağlığınızı da iyileştirir. Stres ve olumsuz duygular, bedende gerilim ve yorgunluk yaratır. Pozitif enerji, stresi azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir ve yaşam enerjinizi yükseltir. Kendinizi güçlü ve enerjik hissettiğinizde, karşılaştığınız zorluklarla daha etkili bir şekilde başa çıkabilirsiniz. Hayatın her alanında bu yaklaşımı benimsemek, sizi sürekli olarak gelişime açık hale getirir. Olumsuz deneyimleri birer fırsat olarak görmek, hem kişisel hem profesyonel yaşamınızda sizi ileri taşır. Başarı sadece iyi zamanlarda değil, zor zamanlarda nasıl tepki verdiğinizle ölçülür. Olumsuzlukları pozitif enerjiye dönüştürmek, sizi sadece hayatta kalmaya değil, aynı zamanda güçlü bir şekilde ilerlemeye hazırlar. Bu dönüşümü günlük hayatınıza entegre etmek için pratik bir öneri, her günün sonunda karşılaştığınız olumsuz durumları ve bunlardan çıkardığınız 3 pozitif dersi yazın. Bu egzersiz, beynimizi sürekli olarak olumlu ve çözüm odaklı düşünmeye alıştırır. Zamanla olumsuzluklar sizin için birer öğrenme fırsatına dönüşür ve hayat enerjiniz artar. Sonuç olarak, olumsuzlukları pozitif enerjiye dönüştürmek bir beceri, bir alışkanlık ve bir seçimdir. Zorluklar her zaman olacak ama onlara nasıl yanıt verdiğiniz tamamen sizin kontrolünüzdedir. Olumsuzlukları fark etmek, dersler çıkarmak, duygularınızı yönetmek ve pozitif enerjiye çevirmek sizi daha dirençli, motive ve güçlü bir insan yapar. Hayatın karanlık anlarında bile ışığı bulmak mümkündür ve bu ışığı bulmak sizin elinizdedir.